Yolu yürümekten gurur duyduğum kıymetli dava arkadaşlarım, basınımızın güzide mensupları, ülkü ocaklarımızın neferleri, kıymetli ilçe başkanım, saygıdeğer il başkanım, hanımefendiler, beyefendiler. Milliyetçi Hareket Partisi yirmi sekizinci dönem milletvekilliği aday adayı tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerime başlamadan önce sizleri başta Ulu Önder, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, vatan uğruna ebediyete intikal eden tüm şehitlerimiz ve merhum liderimiz Başbuğ Alparslan Türkeş'in manevi huzurunda saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Korkmaz kuşaklarda. Öncelikle konuşmama başlamadan önce belirtmek istiyorum. Ee, birçok kez sunum yaptım, birçok kez sahneye çıktım ama ilk defa bugün kendim için bir sunum yapacağım. Sürçülisan edersem heyecanıma verin, affola. Ee, çünkü annem babam da burada, onlara çok fazla bakmamaya çalışıyorum o yüzden. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Lider Ülke Türkiye hedefiyle on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimleri için yirmi sekizinci dönem milletvekilliği aday adaylığı başvurumu tamamlayıp liderimiz Devlet Bahçeli Beyefendi'nin hayır dualarını aldım. Sizlere biraz özgeçmişimden bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen öncesi dönemindeki amcalarımın kızıyım. Şu anki dönem yöneticileri abilerimin kız kardeşiyim. Ocaklardaki küçük kardeşlerimin ablasıyım. Ben Orta Asya'da Asena'yım. Türk tarihi, devlet yönetiminde, Türk tarihinde devlet yönetiminde söz sahibi olan hatunum. Kurtuluş Savaşı'nda cephaneye mermi taşıyan bacıyım. Evladı şehit olan gözü yaşlı anayım. Eşi cezaevinde işkencelere maruz kalırken namusuyla çocuğunu büyüten şerefli kadınım. Bugünse günümüzde hem iş hayatında hem de evinde elinin değdiği yeri güzelleştiren hem cinslerimin temsilcisi olarak bugün karşınızdayım. on Aralık bin dokuz yüz doksan iki Balıkesir Merkez doğumluyum. Balıkesir'de başladığım ilk, orta ve lise öğrenimime memleketimde devam ettim. Balıkesir Üniversitesi İşletme Yönetimi Bölümü ve Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi İşletme Bölümü mezunuyum. Üniversite yıllarımda birçok öğrenci topluluğunda sosyal sorumluluk projelerinde görev aldım.
İş hayatıma yine memleketimde yerel yayın yapan Karesi T V'de muhabir olarak başladım. Ve eğitim alanımdan farklı olarak ilgi duyduğum basın ve medya sektörüne giriş yapmış oldum. Bu alanda diksiyon, hitabet, doğru beden dili kullanımı gibi birçok eğitim alarak kendimi sürekli geliştirdim. T V yüz Ulusal Yayın kanalında yine muhabir olarak başladığım iş hayatıma sunucu, moderatör, program yapımcısı ve son olarak da ana haber spikeri olarak devam ettim. Kanalın İstanbul'a taşınmasıyla genel yayın yönetmenimin İstanbul'a gel çağrısına rağmen Balıkesir'i çok sevdiğimden memleketimden ayrılmadım. Kanalda çalıştığım süre boyunca on beş Temmuz demokrasi nöbetleri, Ramazan programları ve iftarlar, yerel yönetim seçimleri, oda başkanlığı seçimleri gibi birçok görevde sahada aktif olarak çalıştım. Şehrimizin o dönemki kurum il müdürleriyle stüdyoda halkı bilgilendiren canlı yayınlar gerçekleştirdim. Yine dönemin belediye başkanlarıyla birebir mesaide bulunarak yapılan icraatlerin halka aktarılması konusunda görevler aldım. Karesi Belediyesi Basın ve Halkla İlişkiler Biriminde belediye icraatlerinin vatandaşa aktarılması, açılış sunumları ve sosyal medya yönetimi görevlerinde bulundum. Lider Web T V'de Liderler Konuşuyor programının yapımcısı ve sunucusu olarak milletvekilleriyle gerçekleştirdiğim canlı yayınlarda vatandaşa Cumhur İttifakı'nın doğru aktarılmasını amaçlayarak çalışmalar yaptım. Zor zamanlarında şehrin takımı Balıkesirspor'u da yalnız bırakmadım. Sahada yardım kampanyası için elimden gelen gayreti gösterdim. Şahsi hiçbir karşılık ve menfaat beklemeden forma satış gecesinde sunum yaparak şehrin kulübüne destek olmaya çalıştım. Yine bayan tribününde Balıkesirspor'a olan desteğimi hemen hemen her maç göstermeye çalıştım. İlk resmi siyasi hayatıma Milliyetçi Hareket Partisi Karesi İlçe Başkanı Kürşat Burak Boduroğlu ve ekibiyle yönetim kurulumuzla birlikte yönetim kurulu üyesi olarak başladım. Kendilerine de hepsine buradan ayrı ayrı destekleri için teşekkür ediyorum. Sizler beni partimizin en son gerçekleştirdiğimiz kongrelerindeki, il ve ilçe kongrelerindeki sunumlarımdan hatırlayacaksınız burada olanlar. Şimdi ise yirmi sekizinci dönem milletvekili aday olarak, aday adayı olarak tekrar karşınızdayım. Daha çocukluk yıllarımda ailemin bana verdiği milli şuurla yetiştirildim.
Çocukluk hafızamdan bana kalan merhum liderimiz Başbuğ Alparslan Türkeş'in aramızdan ayrılışı, kar sularıyla abdest alan ve gözyaşlarına boğulan abilerimizin görüntüsüdür. Her zaman için hafızamda yer etmiştir ve ben daha beş yaşındaydım. Dilerim ki biz de evlatlarımıza bu şuuru doğru bir şekilde, en doğru şekilde annemizin babamızın bize aktardığı gibi nasip olur da aktarabiliriz. Bizler böyle bir evde büyüdük. Temennim odur ki biz de evlatlarımızla birlikte bu şuuru gelecek nesillere aktaracağız. Ben Balıkesir'de doğan, Balıkesir'de büyüyen, Balıkesir'de yaşayan bir kardeşiniz olarak gücüm neye yettiyse her zaman şehrime hizmet etmeyi kendime düstur edindim. Şunu gururla belirtmeliyim ki benim gönlümdeki vekil, bu davanın çilesini her dönemde çeken, fazlasıyla bedel ödeyen babam Kamil Ürer'dir. Bu dönem babam benim gençliğime, bense onun siyasi tecrübe ve birikimine güvenerek yola çıktık. Başta babam, yine bu davanın mensubu olmasının hayattaki şansım olduğunu düşündüğüm eşim, evladıma benim kadar iyi bakan annelerim ve kardeşlerim, varlıklarından güç aldığım arkadaşlarıma ve işini gücünü bırakarak bugün beni desteklemek için buraya gelen her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu davaya hizmet eden herkesten Allah razı olsun. Benimle birlikte aday adayı olan tüm ülküdaşlarımıza başarılar diliyorum. Her şeyden önce Türkiye diyerek çıktığımız bu yolda engelleri ve zorlukları hep birlikte aşacağız. Şimdiden seçimin milletimize ve ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sözlerimi bilge liderimiz Devlet Bahçeli Beyefendi'nin şu sözüyle sonlandırıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu ülkücüyüm diyene. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık.